Merhaba değerli izleyicilerimiz. Bugün sizlere Kocaeli ve İzmit'in en güvenilir çiçekçilik hizmetini sunan Göksallar Çiçekçilik'ten bahsedeceğim. Hayatımızın en özel anlarında yanımızda olan çiçekler, duygularımızı ifade etmenin en zarif yoludur. İster mutlu bir açılış töreni, ister görkemli bir düğün, isterse hüzünlü bir veda olsun, her anın hakkını veren çiçek düzenlemeleri için doğru adrestesiniz. Göksallar Çiçekçilik olarak, Kocaeli ve İzmit bölgesinde 20 yılı aşkın deneyimimizle sizlere en kaliteli ve profesyonel hizmeti sunuyoruz. Her çelenimiz, uzman ekibimiz tarafından özenle seçilen taze çiçeklerle hazırlanıyor. İş dünyasının kalbinin attığı Kocaeli'de kurumsal açılışlarınızı taçlandıracak özel tasarım çelenklerimizle yanınızdayız. Şirket kimliğinize uygun renk ve tasarımlarla açılışınızı unutulmaz kılıyoruz. Hayatınızın en mutlu gününde düğün ve nikah çelenklerimizle size özel tasarımlar sunuyoruz. Her detayı düşünüyor, çiftlerimizin hayallerini gerçeğe dönüştürüyoruz. Zor zamanlarınızda da yanınızdayız. Cenaze çelenklerimizle sevdiklerinize olan saygı ve özleminizi en hassas şekilde ifade ediyoruz. Zamanında teslimat ve özenli hizmetimizle bu zor günlerde size destek oluyoruz. Üstelik artık sipariş vermek çok kolay. 0632 606 47 numaralı telefonumuzdan bize 7/24 ulaşabilirsiniz. Kocaeli ve İzmit'in her noktasına hızlı teslimat yapıyoruz. Göksallar Çiçekçilik farkını yaşamak için sizi de mağazamıza bekliyoruz. Özel günlerinizde sizin yanınızda olmaktan mutluluk duyacağız. Bu videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.